Merhaba arkadaşlar, birlikte Rust Öğrenelim serimizin 27. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde asenkron programlama ile alakalı olarak bir şeyler yapmaya çalışacağız. Özellikle async await kullanımlarına bakacağız. Tokio küfesinden yararlanacağız bunun için. Önceki bölümlerimizde paralellikten bahsetmiştik. Daha önceki bölümlerde threadleri nasıl kullanabileceğimizden ve multi-thread programlama üzerine değinmiştik. Genellikle bu paralel çalıştırmalar söz konusu olduğunda threadler, thread kullanımı veya async await kullanımı arasında gidip gelebiliyoruz. Yani bu kavramları oturtmak bazen zaman alabiliyor. Hangi durumda hangisi kullanmak gerekir? Ne farklılıkları var bunlar arasında? Biraz bakmak gerekiyor. Burada özet bir tablo var. Threadler ve async await kullanımları ile ilişkili olaraktan. Örneğin paralellik durumuna baktığımız zaman threadleri gerçekten de fiziki olarak işlemci çekirdeklerinde paylaştırarak çalıştırmak mümkün. Bu gerçek bir paralellik aslında ortaya çıkartıyor. Async await'lerde bir runtime olmasında fayda var ortada. Yani sıfırdan biz de yazabiliriz ama biraz zor olabilir. Tokio gibi böyle de facto olmuş artık ya da Async Standard gibi bir takım kütüphanelerden, crate'lerden faydalanaraktan bu runtime'ları sahip olabiliyoruz. Ve tek thread üzerinde planlı gibi çalışan yapılardan bahsediyoruz arasında burada. Kaynak tüketimleri açısından ele alındığında da arada farklılıklar var. Mesela async await'li olanlar, yani task olarak nitelendirdiğimiz türde daha hafif bir ağırlıktan bahsedebiliriz. Ama threadlerde bu 2 MB'a kadar çıkabilen stack alanı, stack'te hani bu kadar her bir thread için 2 MB'a çıkabilecek şeyler ayırıyor ve hatta idle durumundayken bir thread, yani o anda bekliyor mesela çalışmak için ya da işte başka bir thread'in işini bitirmesini bekliyor olabilir. Oradayken bile enerji sarfiyatı söz konusu. Bunlar tabii ki kaynaklardan öğrendiğim, edindiğim bilgiler. Hani bunları belki ispat ederek çalıştırmak lazım aslına bakarsanız. Bloklama mevzusu var örneğin. Input output işlemleri, özellikle mesela dosya tabanlı işlemler vesaire söz konusu olduğunda threadlerde bloklamalar söz konusu olur ve bu da threadleri etkiler. Async await'lerde ise future based bir yapı söz konusu. Hani işlem bittiği zaman cevabını al gibi. Birazdan değiniriz ona, polling gibi bir yapı var. Yani hani bitti mi bitmedi mi kontrol eden bir sistematik söz konusu. Yine ölçeklenebilirlik konusunda çok fazla thread açılması sistemi yorabilir. Yani aşırı yüklenmelere neden olabilir. Asenkron olarak başlatabileceğimiz tasklarda ise bunların sayısı çok daha yüksek olabilir. Kod karmaşıklığı, ya bu göreceli bir kavram tabii ki. Yani hani farklı dillerde çok daha basit yazabiliyorsunuz bu tip yapıları. Ama thread ve async await açısından baktığımızda async await'lerde belki hata yönetimi veya işte komponentler arasındaki bağımlılıklar ya da bileşenler arası bağımlılıklar varsa bunların yönetimi belki zor olabilir.
İşlemci yoğun işler söz konusu olduğunda threadler biraz daha öne çıkıyor. Yani burada böyle çok yoğun matematik hesaplamalar içeren bir takım grafik uygulamalar, işte oyun motorları vesaire gibi noktalarda CPU yoğun işler olduğu için burada görevlerin tam bağımsız çalışması ve gerçekten paralel çalışma gereken durumlar söz konusu. Oralarda threadler daha öne avantajlı. Hatta yine orada işi kolaylaştıran belki Rayon zannedersem onun gibi paketlerden faydalanabilir. Async await tarafında ise yani gerçek paralellik için Rayon'dan faydalanılabilir. O çünkü çekirdeklere bölerekten yapabiliyor bu işi. Async await tarafında ise hani tipik olarak şu örnekler aslında bir web sunucusu mesela bir web server gelen istekleri asenkron olarak ele alabilecek modelde ya da input output dosya erişimleri gibi şeyler. Yüksek ölçeklenebilirlik gerektiren, ölçeklenebilirlik konusu önemli burada. Yüksek ölçeklenebilirlik gerektiren, hatta enerji açısından daha böyle sürdürülebilir, sustainability software engineering'e de biraz daha uygun gibi sanki burası. Task'lar ne yapılabilir? Kullanılabilir. Peki o zaman şimdi biraz kod tarafına geçelim dilerseniz. Kodlama tarafında yapalım bir takım işlemler. Şimdi neleri kullanacağız? Örnek senaryo olarak aslında ben şey yapmayı düşündüm. Yine o asenkron web requestlerini alma, karşılama bir onu ele alabiliriz. Bir de asenkron runtime'ları kanallarla birlikte, yani channel mevzusuyla beraber ele almak da çok mantıklı olabiliyor. Bir de ona ilişkin bir örnek yapacağız. Burada tokio küfesini gene tercih edeceğim ben. Ve ona full feature özelliğiyle ekleyelim. Dolayısıyla önce bir gerekli crate'leri buraya ekleyelim. Request'ler ile ilişkili olaraktan da request'i kullanabiliriz. Şöyle request kütüphanesini, crate'ini kullanabiliriz. Onu da ekleyelim. Buradaki örneğimize. Şurada bir tane örnek adres satırı var. Bu çok popüler. Herkes kullanıyor yani. Hani ChatGPT'den tutun da örnekleri anlatan herkes bunu kullanıyor. Böyle size lorem ipsum tarzında aslında bir web sitesine gidip referans almışsınız gibi yardımcı oluyor. Şimdi ona bakacağız ama onun öncesinde şöyle bir şey yazacağım ben. Future, evet, şu feature, standart feature. Şuna bir gitmek istiyorum. Feature'a gitmek istiyorum. Bakayım şöyle. Pardon, şu aşağıdaki bir indekslemeler bitsin.
Future, future ve hatta şurada poll diye bir, ha, şimdi çıktı. Tamam. Şöyle yapayım. Poll. Tamam. Şimdi şuraya bir gidelim. Future'a gidelim. Bu bir trait. Gördüğünüz gibi. Aslında asenkron operasyonlar çalıştırıldığında, yani bir task'ı, bir görevi asenkron olarak başlattığımızda bu görevin tamamlanıp tamamlanmadığını bir kontrolü söz konusu. Burada zaten açıklamalarında görebilirsiniz. The future represents an asynchronous computation obtained by use of async. Async ile kullanabileceğimiz türde bu feature'lar poll metodunu kullanıyor. Yani aralıklarla gidip işin bitip bitmediğine bir bak, kontrol et gibisinden. Eğer işlem tamamlanmışsa, başarılı bir şekilde tamamlandıysa dönmesi gereken sonuç neyse o dönecek. Yani şuradaki output aslında ele alınıyor. Eğer tamamlanmadıysa da waiting statüsünde duruyor. O burada bir yerde yazıyordu. When using a feature, your generally won't not gonna direct, zaten direkt olarak poll metodunu biz çağırmıyoruz. O otomatik olarak gerçekleştiriliyor. Await'i kullanmamız yeterli. Ya bir yerde şey yazıyordu. Onu <laughs> şimdi bulamadım. Wait statüsünde kalır diyordu. Runtime karakteristik. Burada bir yerde yazıyordu. Siz bir kontrol edin tabii ki söylediklerimi. Şimdi genellikle bu asenkron programlamada yardımcı runtime'lardan faydalanılıyor. Şöyle yapalım. Dilerseniz biz örneklerimize şöyle başlayalım. Şuraya bir tane daha sınıf açayım ben. Şey, sınıf diyorum. Bugün C# dersi vardı o yüzden. Buraya bir tane daha create açalım. Ne diyelim? İşte API sample. API sample olsun ismi. Şimdi bir tane şey yazalım. Tamam, evet. Bir tane şey yazalım. Fonksiyon yazalım. Bu fonksiyonumuz aslında datayı çekecek. Fetch data olarak isimlendirebiliriz. Ve bir URL vereceğiz. Örneğin bir web adresine yönlenecek. Az önceki konuştuğumuz mevzu. Ve buna göre de geriye bir sonuç döndürecek. String döndürecek. Hatta bunu result türüyle alalım. Bir problem de olabilir. Burada web tabanlı bir operasyon gerçekleştireceğiz. Request'in error tipini de ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Fonksiyonumuz bu. Bu da basit aslında. Response alacağız. Response'u request üzerinden şöyle alabilirsiniz. Get URL ile alabilirsiniz. Bir hata olursa şey olur.
Ve hata yoksa da response üstünden text'i alabiliriz. Soru işareti biliyorsunuz result'ı otomatik olarak döndürecek. Başarılıysa OK, değilse de failure statüsünde kalıyor. Şimdi bu normal bir metot. Bunu asenkron hale getirmek oldukça kolay aslında. .NET tarafında da böyle biliyorsunuz. Async ile işaretlememiz yeterli oluyor. Ve ondan sonra kullanabileceğimiz awaitable fonksiyonların hepsini arkasına await ekleyerekten onların future bazlı çalışmalarını, yani işlem bittiği zaman sonucun alınacak şekilde runtime'ın yürümesi sağlayabiliriz. Burada response.text'i de await edebiliriz. Şu şekilde. Artık fonksiyonumuz asenkron hale geldi. Şimdi bunu kullanalım. Bir de bunu kullanacağımız bir şey yazalım. Başka bir fonksiyon daha buraya dahil edeceğim. Public async func mesela run olsun. Şimdi buraya tasklarımızı açalım. Yani asenkron programlama dediğimizde aslında task dediğimiz kavram öne çıkıyor. Threadlere oldukça benzeyen bir yapı olarak düşünebiliriz. Çünkü burada da aynı threadlerde olduğu gibi spawn ediyoruz fonksiyonlarımızı. Yani bir tane oluşturuyoruz. Direkt içerisine kod bloğunu da koyabilirsiniz tabii closure olarak. Yani burada async move'la onu da ekleyebilirsiniz. Ya da hani fonksiyonumuz varsa elimizin altında, mesela burada fetch data isimli fonksiyonumuz var. Onu kullanabiliriz ve şurada alayım ben şunu. Bunu kullanalım. API sample'da mesela böyle bir fonksiyon çağrısı gerçekleştirebilirim. Şimdi task'ları aslında hazırlıyoruz. Bunlar da task türümüz de aslında Tokio kütüphanesinden kullanmakta olduğumuz şeyimiz, task'ımız. Bir tane daha hazırlayalım. Task B. İkinci bir task olsun. Ya da bu da spawn etsin. Bu da ikinciyi çeksin. Hatta üçüncüyü de ekleyelim. Task C. Yine task spawn benim için yazsın. Güzel, süper. Oldu. Şimdi bunlar tabii ki birden fazla task. Hepsinin result'ını, response'unu alacağım. Onları şöyle bir tuple'la karşılayabiliriz. Aslında tuple tipiyle karşılayabiliriz. Response A, B, C gibi ifade edelim. Burada da Tokio'nun yine join makrosunu kullanabiliriz. Son ünlem olanlar bildiğiniz gibi birer makro idi. Bu makroyu kullanabiliriz. Ve işlem sonuçlarını alacağız oradan. Artık burada response A, response B, response C'yi bir match'e alıyorum. Pattern matching'e alıyorum. Hangisi bittiyse aslına bakarsanız burası ne yapacak? Sonuçlar bittikçe alacak. Println ile yazdıralım.
Şöyle sonuçları, mesela bu işte A response'umuz olsun. Efendim söyleyeyim, bunlardan bir tane daha, 3 tane olacak. Hiçbiri değilse tabii ki burada şey diyebiliriz. Bir hata olduğuna kanaat getirebiliriz. İşte failed to fetch data diye burayı da bu şekilde tamamlayabiliriz. Bu niye açık kalmış? Şöyle kapatayım. Kodumuz gözüksün. Evet, aslında böyle buna benzer bir yapı. Yani her biri aslında 4, 5 ve 6. satırdaki her bir işlem birer task oluşturuyor. Bu taskların görevi bir URL'den şey çekmek, işte data çekmek. Bu şekilde mesela onlarca arka arkaya task koyabiliriz. Sadece şurada işte join ettik bunları birbirlerine dahil ederekten bütün branchlerin hani tamamlanmasını beklemek istiyorum çünkü o sebepten dolayı. Ve match operasyonunda da response'lar geldikçe ne yapıyoruz? Bunları kullanıyoruz. Şimdi tekrardan main'e dönelim. Bir deneyelim tabii nasıl çalıştıracağımızı. Şimdi main'in kendisini de asenkron bir fonksiyon olarak çalıştırmam mümkün, Tokio küfesini kullandığım için. Özellikle mesela bir web server yazdığımızda veya işte burada onları gerçekleştirdiğimizde kendisini zaten asenkron çalışan bir fonksiyon olması bekleniyor. Burada işte starting diyelim. Efendim söyleyeyim, burası da işlemlerin bittiğini ifade eden done kısmı olsun. Done değil, done olsun. Şimdi API sample'ı run'ını buraya yazalım. API sample run. Onu da tabii ki asenkron bir fonksiyon olarak tasarladığımızdan awaitable bir fonksiyon. Yani future şurada zaten der suspend execution until the result of a future is ready. Yani future'dan future trait'i ile implement edilmiş bloktan hani bir cevap dönene kadar hazır olmayacak diye okuyabiliriz sanırım. Şimdi bir çalıştıralım tabii cargo run ile. Bu tabii çok hızlı çalışır operasyon. Hani sadece adreslerden, 3 tane adresten rastgele dataları çekiyoruz. Şimdi tabii şeyleri yüklüyor. Küfeleri, crate'leri buraya alıyor. Biraz zaman alacak galiba bu. Tamam, o toparlasın kendisini. Şimdi bir tane de şey örneği yapalım. Bununla ilişkili olaraktan kanalları kullanacağımız bir örnekten bahsetmiştim. Hani onu yaparız. Ben de zaman kazanıyorum bu arada. Kanallarda mesela loglama üzerine bir şeyler yapabiliriz. Diyelim ki sistemdeki bazı sensörler, yani örneğin işte işlemci, memory veya diskin kendisiyle ilişkili bilgi toplayan bir takım mekanizmalar var. Metrikler toplayan bir yapımız var diyelim ki. Bunların her birinin ayrı bir task'ta çalıştığını varsayalım ve şey yaptıkça, işte metrikler basıldıkça kanallar üzerinden de şey yapsın. Bunların değerlerini alsın. O tip bir senaryo. Bu arada şey döndü.
3 de döndü. Siz bu örneği şöyle çalışabilirsiniz bence. Mesela burada gerçek, yani daha böyle anlamlı data döndüren web API'ler var. Çok güzel, keyifli web API'ler var. Chuck Norris Fact diye bir şey vardı mesela. Chuck Norris'in böyle değişik laflarını içeren. Rastgele user üreten bizim için GIST tabanı vesaire. Öyle şeyler geliyor aklıma. API'ler geliyor. Onları deneyebilirsiniz ama bu fetch'lerde mesela rastgele duraksama süreleri koyabilirsiniz içerisine. Yani random olarak rastgele sürelerde bekleyip nasıl bir sırada çalışıyor, işte bittiği zaman hangisi ele alınıyor vesaire gibi şeyler söz konusu olabilir. Şimdi ikinci bir örnek metric sample olsun. Burada da aslında kanal üzerinden bir takım işlem yapacağız. Hatırlarsanız orada multi procedure, işte single receiver gibi yapılar vardı. Şeylerde multi procedure single consumer gibi yapılar vardı. MPSC. Transmitterlarımız var, işte receiver'larımız var. Kanala transmitterlar ya da işte producer'lar ne yapıyorlar? Mesajlarını bırakıyorlar ve bir dinleyici var. O da bunları alıyor. Mesela işte loglama senaryosu bunun için ideal olabilir. Burada tabii şöyle bir şey yapalım. Şununla başlayalım. Bir tane mesela bizim için metrik üreten, metrik üretme taklidi gerçekleştiren bir tane fonksiyonumuz olsun. Geriye 64 bit floating point sayılardan döndürsün. Hatta burada rand kütüphanesinin şeyini kullanalım. Fonksiyonunu kullanalım. Rand'ı eklememiştim galiba, değil mi? O zaman şey, Rust Rover benim için onu eklesin. Add rand to dependencies diyelim. O onu ekleye dursun. Daha sonra burada da range üzerinden random range diye hatırlıyorum fonksiyon. Mesela 50 ile işte 100 arasında bazı değerler ürettiğini düşünelim. Şunun için sanırım import etmem gereken, evet, rand kütüphanesi var. Bu metrik değeri alacağım. Cobay fonksiyonumuz aslında. Şimdi bir de şey senaryosu düşünelim. Mesela arka arkaya 10 tane metrik toplayacak bir fonksiyonellik olsun. Bunu da asenkron çalıştırabileceğimiz bir fonksiyonellik olarak düşünelim. Dolayısıyla async keyword ile başlıyorum. İşte fetch metrics olabilir. Hep matrix diye diyorum sanki böyle. Burada mesela servisin adı olsun. Hangi servis kullanılıyor? Bilgi vermek açısından. Bir de burada aslında göndericiye ihtiyacımız olabilir. Yani şey, transmitter'a ihtiyacımız olacak. Şöyle, o da aslında bir sender tipi string olarak.
Şöyle taşıyabilirim. Sender tabii import edelim. Şimdi burada Tokio'nunkini kullanmamız daha doğru olur. Tokio küfesini kullanıyoruz. Tokio'nun Multi-Procedure Single Consumer daki sender'ını kullanacağız. Transmitter gelecek. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Interval diyelim. Burada duration from seconds'la yapalım bunu. From seconds. Mesela 5 saniyelik bir şeyle başlasın bu. O da randomize edilebilir. Onu da deneyebilirsiniz. Şöyle sembolik olarak işte 10 kere şey toplasın. Metrik toplayacağız aslına bakarsanız. Metriği nereden alacağım? Metrik aslında işte şöyle bir şey yazalım. Bir metinsel ifade yazalım. İşte bunun için şöyle bir metrik topladık diyelim. Metriğimiz de şu olsun. İşte servisin adı, hangi denemede is, i sayısını alalım ve şuraya da get metric ile metrik değerini yazdıralım. Şimdi şöyle yapacağım. Eğer transmitter send transmitter üzerinden kanala bu metrik datasını basacağım. Yani 10 kere arka arkaya bir rastgele metrik değeri alıyorum ve bunu transmitter aracılığıyla kanala bırakıyorum. Ama tabii burada bir hata olabilir. O yüzden bir is error kontrolü belki işe yarayabilir. Eğer bir hata varsa şurada belki şöyle bir bilgi yazdırabiliriz. Yani hata bilgisini en azından service name channel isn't active diyebiliriz. Genellikle aktif olmadığı için gönderemeyecektir. Ya da detaylı bir hata mesajı da basılabilir. Burada break edelim. Döngüyü döngüden çıksın. Şurada da if'ten sonra da bir sleep yapabiliriz. Mesela sleep interval süresi kadar. O da zaten await edilebilir bir fonksiyon. Burada da aslında şunu yine Tokio'nunkini kullanmak lazım. Tokio Time'ınkini kullanmak lazım. Bu da metrikleri çeken deneysel fonksiyonumuz, kobay fonksiyonumuz. Şimdi runtime'ımızı yazalım. Yine bu da aslında bir şey, run isimli fonksiyon olabilir. Asenkron bir fonksiyon olacak. Normal kanal kullanımlarında hatırlayalım. Ne yapıyorduk? İşte burada bir mesela transmitter'ımız oluyordu. Log transmitter ve log receiver olsunlar bunlar. Tokio'nun şeyini kullanabiliriz. Şöyle uzun yazmayalım. MPSC diyelim. Channel açalım. Mesela işte buffer'ımız da 100 olsun.
Tabii şurada hemen kimi import edeceğiz? Tokio'nunkini import edeceğiz. Evet. Şimdi tasklarımızı hazırlayalım. Yani burada asenkron çalıştırmak istediğimiz tasklarımız var. Örneğin CPU üzerinden değerler okuyoruz. Değerler okuyan bir şeyim var, servisim var diyelim ki. Dolayısıyla onu asenkron başlatıyorum. Task spawn ile ve yine fetch metrics fonksiyonunu buraya gönderiyorum. Ne olsun? İşte bu CPU servis, CPU servisi kimi kullanacak? Log tx'i kullanacak. Tabii onu nasıl kullanıyorduk hatırlayın. Klonlayarak kullanıyoruz. Çünkü birden fazla kullanacağım şimdi. Bir tane de şey olsun. Memory task olsun. Memory task da aslında hop kendi yazdı, güzel. Memory servisimiz olsun. Bir tane de şey olsun mesela disk üzerindeki işte hareketlikleri belki şey yapacağız. Disk servisimiz olsun. Şöyle 3 tane task'ı tanımladım. Bir de şöyle yapalım. Logger task'ımız olsun aslında. Bunu da şöyle yazabiliriz. Yine task'ın spawn'unu kullanacağım ama fonksiyon çağırmak yerine şey yapalım. Burada closure kullanalım. Yani async move ile aslında şöyle async move ile içeride bir takım operasyonlar gerçekleşir. Mesela ne olabilir? Ne olacak? İşte burada while let some metric eşittir aslında log receiver receive await. Yani log servislerinden receiver üzerinden alabildiğim data olduğu sürece bu döngü devam edecek. Bu arada bunun sanırım mutable olması gerekiyordu. Evet. Şurada 9. satırda onu mutable hale getiriyoruz. Çünkü üzerine değişiklik yapıyor. Burada da aslında yapacağımız şey println ile log'u yazdırmak. Şöyle diyelim, hatta log mesajımızı da şuraya yazdıralım. Kısaca bu. Şöyle bir üstünden geçecek olursak aslında ne yaptığımızı, işte çeşitli tasklarımız var tanımlamış olduğumuz. Bu taskları tabii spawn ettiğimiz noktalar artık şey, tabii şunu da unutmayalım. Tokio join ile şeyleri beklememiz lazım. Taskların future state'lerini beklemek lazım. Bu join tabii ki geriye şey döndürüyor. Bir makro. Böyle de kalabilir veya şöyle de kullanabilirsiniz. Hani dönüş değerini açıkça kullanmayacağımı ifade edebilirim. Böyle de olabilir.
Tamam. Şimdi bir de bunu deneyelim dilerseniz. Şu API sample yerine. Ne yapacağız? İşte bu sefer metric sample diyeceğiz. Run await olacak o da yine. Çünkü awaitable bir fonksiyon, asenkron bir şeyimiz var. Kendi içerisinde işte tasklar çalıştırıyor. Bakalım nasıl bir çalışma zamanı oluşuyor şimdi. Cargo run ile başlatalım. Burada ne geldi? Bakayım, rand, tabii rand küfesi geldi. Evet. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi dataları topluyor. CPU service, memory service, işte disk service. Buradan datalar aldı. Bunu onar kez yapacak. Sıralamalar değişebilir. Gördüğünüz gibi her üçlüye baktığımızda CPU, memory, disk, sonra disk, memory, CPU, CPU, memory, disk, disk, memory, CPU. Yani tabii üç tane şey olunca birbirine yakın gibi de duruyorlar. Bu böyle 10 kere gidecek. Aralara 5 saniye duraksamalar koymuştuk ama gördüğünüz gibi bu işte ne yapıyor? Asenkron olarak şu anda başlatılan tasklar metrikleri topluyorlar. Rastgele metrikleri topluyorlar ve ekrana yazdırıyorlar. Böylece binlerce, hani bahsettiğimiz gibi task'ı başlatabilirsiniz. Biraz daha böyle lightweight olan, daha az enerji sarfiyatı yapan threadler gibi çok da zorlu olmayan bir şey buradaki gibi senaryoda ele alınabilir. Evet. Bu örnekleri bir de bir tane daha ekstradan bir örnek var. IoT sample örneği var. Böyle IoT cihazlardaki sensörlerden data topluyormuşuz taklidi yapan bir örnek. Orada da bir kullanım senaryosu var. O da ele alınabilir. GitHub reposundan yani bakabilirsiniz. YouTube'a gene koyuyorum ben linkini zaten. Dolayısıyla farklı örnekleri de inceleyebilirsiniz. Evet. Böylece geldik bir bölümümüzün daha sonuna. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.